Bize merhamet ettiyse mutlaka karşılığını verecektir. Bu duygu ve düşünceler içerisinde inşallah duamızı yapalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme eskuna gaysen, muğisen, heniyen, meri'en, gadakan, mücellelen, sayhan, ammen dabeka. Allahümme eskunel gayse ve la tec'alna minel kanidin. Allahümme inne bil biladi vel ibadi vel halqi minel belai vel danki ma la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a ve edirre lena der'a ve eskuna min berekatis sema ve enbit lena min berekatil arz. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara fe ersilis semâ aleyna midrara. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen daima. Allahümme salaten tüncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha e'led derecat ve tubelliğuna biha aksel gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat birahmetke ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya ilahel alemin, şu anda yağmuruna ihtiyacımız var ya Rabbi. Ya Rabbi yağmuruna ihtiyacımız var ya Rabbi. Ya Rabbi bereketli yağmurlarına ihtiyacımız var ya Rabbi. Bu dünyaya göndermiş olduğun hayvanatın yüzü suyu hürmetine, nebatatın yüzü suyu hürmetine, gece kalkıp zikirler yapan aşıkların yüzü suyu hürmetine, sabi olan yavrularımızın yüzü suyu hürmetine, küçük yavrularımızın yüzü suyu hürmetine, bize göndermiş olduğun Kur'an-ı Kerim'inin yüzü suyu hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Efendimizin yüzü suyu hürmetine, Allah dostlarının yüzü suyu hürmetine, veli kullarının yüzü suyu hürmetine, bizlere, ürünlerimize, sebzelerimize, meyvelerimize hayırlı bereketli yağmurlar inzal eyle ya Rabbi. Hayırlı bereketli yağmurlar inzal eyle ya Rabbi. Hayırlı bereketli yağmurlar inzal eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü afatı araziyenden, afatı semaviyenden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ürünlerimizi bereketli eyle. Kazandıklarımızı helalinden ihsan eyle. Kazandıklarımızı meşru olan hayırlı yerlere harcamayı nasip eyle ya Rabbi.
Bizleri yalandan, bizleri dolandan, bizleri haramdan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri doğru yola, bizleri helale, bizleri salih amele, bizleri güzelliklere yanaşmayı nasip eyle ya Rabbi. Burada yapmış olduğumuz acizane fakat halisane dualarımızı hacı kardeşlerimizin, umrede bulunan kardeşlerimizin yapmış oldukları dualar arasına dahil ediver ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Çekme lan bizi.
Ekmek istiyor mu? Yok yok. Harbi bir dakika.
Al abi, al abi. Çok bir yaparım. Aman kaşıkları şu İsmail'e. Dur Allah İsmail'e. Kaşıklar Allah İsmail'e.
Al abi, al abi.
Yandan da verin abi.